Logo CHR Toplu Puantaj Kartı Oluşturma. Toplu puantaj kartı oluşturma işlemi iki farklı yöntem ile yapılabilir. Bunlardan birincisi, ücret yönetimi, işlemler, puantaj kartları hesaplama işlemidir. Bu işleme başlamadan önce dönem bilgileri ve çalışma tarihi kontrol edilmelidir. Puantaj kartları hesaplama işlemi çalışma tarihi baz alınarak oluşur. İşlem yapılmak istenen puantaj ön değeri seçilir. Ön değerde bir değişiklik yapılmak isteniyorsa sağ tuş değiştir ile değişiklikler yapıldıktan sonra kaydedilir. Ön değer seçilir. Filtreler sekmesinde verilmek istenen filtreler seçilir. Örneğin sicil numarası, bölüm ve birim filtreleri gibi alanlarda puantajı oluşturulmak istenen sicil, bölüm ve birimler seçilebilir. Bu değerler belirli bir aralıkta olabileceği gibi bir gruplama şeklinde de verilebilir. Ayrıca bu alanlarda dahil olmayan değerler de eklenebilir. Verilen bu filtrelerden sonra uygula ve onayla seçenekleri ile puantaj kartları oluşturulur.